Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için Maçkolik İnternet Hizmetleri Ticaret AŞ'nin halka arzını özetledik. Maçkolik payları 38 TL sabit fiyattan halka arz olacak ve 19 ile 20 Ocak tarihleri arasında talep toplanacak. Halka arzın toplam büyüklüğü 323 milyon TL olarak gerçekleşecek. Yurt içi bireysel yatırımcılara toplam arzın %39'u yani 125 milyon 970 bin Türk lira tutarlı kısmı tahsis edilecek. Arz sonrasında şirketin halka açıklık oranı %34 olacak. Yurt içi bireysel yatırımcıya eşit dağıtım yapılacak. BIST 30 payları, döviz ve bazı yatırım fonları teminat olarak gösterilebilecek. T1, T2 bakiye dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılamayacak. Yatırımcılar dilerse halka arza limitleri dahilinde kredili başvuruda bulunabilecek. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarlı talebi dikkate alınacak. Yatırımcılar Osmanlı E-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak katılım sağlayabilecek. Teminatlı ya da kredili katılım taleplerinizde müşteri temsilcilerinizle veya 444 1 730 nolu hattımızla iletişime geçebilirsiniz. Osmanlı Yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeyi inceleyebilir, katılım talepleriniz için müşteri temsilcilerinizi ya da 444 1 730 nolu destek hattımızı arayabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve karlı günler dileriz.